Merhaba sevgili balıklar. Bugün 6 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün Ay Kova burcunda ilerliyor. Bugün sessiz kalmak isteyebilirsiniz. Yaşamınızdaki gelişmeleri baştan değerlendirmek, ileride atacağınız adımları tekrar gözden geçirmek ve bazı planlar yapmak günün konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 6 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay sabah 7.33'te Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah erken saatlerde motivasyonumuz yüksek olabilir ve günlük işlerimize daha rahat organize olabiliriz. Pratik çözümler bulabiliriz. Ay 8.55'te Kova burcuna geçiş yapacak. Kova burcundaki Ay daha özgür, bireysel ve sosyal enerjiler vermeye başlayacak güne. Gündüz saatlerinde Merkür ve Neptün'le Ay arasındaki olumlu görünümler bu sosyal imkanları daha da fazla arttırabilir. Yaratıcılığımız yükselebilir. Günlük işlerimizde birçok ilginç fikir üretebilir veya bunlarla karşılaşabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Uranüs sekstil açısı heyecanımızı ve içsel huzursuzluğumuzu biraz arttırabilir. Sosyal faaliyetler, eğlenceli çalışmalar, hobilerimizle ilgilenmek için akşam saatleri uygun olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.